Karanlık gökyüzünden kayan bir yıldız gibi. İnce titrek çizgiler ve ışıklı bir hale. Gözlerin,semaların sırlı denizlerinde çırpındıkça düşürdü gönlümü halden hale. Ey ışıktan yontulmuş;şeffaf, narin rüya kız! Günahı anmak bile aklımdan geçmiyorken, yalnız seni seyrettim ve tarifsiz hülyaya dalıp gittim sessizce,uysalca, erken erken. Tunçtan heykeller gibi, donuk ve ruhsuz yüzler, İçinde belli biri tüten bir alev gibi. Yaladı kirpiğimi,geçti belli belirsiz. Ne kirpik ne de alev hissetti sevdiğimi. Feza ve zaman kadar nihayetsiz bir boşluk, İçinde rüzgarlarla boğuşan bir güvercin. Artık nişane olsun andığımız o güne ve yüreğe vurulmuş ince, camdan bir perçin. Karanlık gökyüzünden kayan bir yıldız gibi, ince titrek çizgiler ve ışıklı bir hale. Gözlerin,semaların sırlı denizlerinde çırpındıkça düşürdü gönlümü halden hale.